Ve Fenerbahçeli Başkan Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City, Ozan Tufan'ı sonunda bitirdi. Hull City resmi olarak Ozan Tufan'ın 1 yılı kulüp opsiyonlu 3 yıllık sözleşme imzaladığını duyurmaktan mutluluk duyuyoruz diyerek transferi açıkladı. Fenerbahçe de Ozan Tufan için "Ozan Tufan Hull City takımına transfer olmuştur. Ozan'a bundan sonraki kariyerinde başarılar dileriz" açıklamasında bulundu. Ozan Tufan bitmişken bugün de resmi olarak Sousa'nın sözleşmesi sona erdi. Takımdan gidenler bu yöndeyken forvette Fener formasıyla görmek istenen isim Belotti'de de resmi hareketler yaşanıyor. İtalya Serie A'da 7 sezondur Torino forması giyen Andrea Belotti sözleşmesinin sona ermesinin ardından kulüpten resmi olarak ayrıldı. Sarı lacivertli kulüp golcü oyuncuya yakın markaj uygulayarak transferi hemen bitirmek istiyor. Torino'dan yapılan açıklamada "Sevgili Andrea, bugünden itibaren yollarımız ayrılıyor. Sevinçleri, acıları ve hayal kırıklıklarını 7 sezonda birlikte yaşadık. Bize kattığın her şey için teşekkür ediyoruz. Torino için yaptıklarından gurur duyuyor ve kariyerinin kalan bölümü için sana en iyi dileklerimizi sunuyoruz" ifadeleri yer aldı. Fenerbahçe Ozan Tufan'a neler söylemiş? Torino ise Andrea Belotti için neler söylemiş? Ayrılıkların söylemleri farklı olabiliyor. Palermo'dan 2015 yılında Torino'ya 8.4 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olan Belotti 251 maçta 113 gol ve 28 asist kaydetti. Güzel bir rakam.